Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beklemiyordum, hiç şaşırdım bir an. Girsenize içeri.
Defne evde mi?
Evde ne oldu?
Ya bir tane adam geldi yurda, böyle pis tipli de bir şeydi. Fotoğraf dedi, film dedi, bir şeyler dedi ama biz anlamadık.
Aa. Niye toplandınız böyle kapıda? Ne oluyor Serkan?
Yok bir şey anne. Tamam durun, ben Defne'yi çağırayım. Hadi siz içeri girin.
Ne demek bir şey yok? Ne istiyorlarmış oğlum Defne'den? Serkan cevap verir misin?
Defne!
Ya ne var?
Ya Eylül'ler geldi aşağıya. Yurda bir adam mı ne gelmiş?
Yurda bir adam mı gelmiş?
Evet. Film, fotoğraf falan bir şeyler söylemiş. Hiçbir şey anlamadım ben.
Ya gitsinler ya, konuşmak istemiyorum.
Defne, sen yine ne haltlar karıştırdın? Bu kızlar niye geldi eve?
Ya çıkın odamdan. Ya bir şey yapmadım ben.
Defne bak, bir şey varsa söyle. Ne oluyor?
Evet, ne oluyor?
Ya rahat bırakın beni.
Aa, kapıyı kilitledi. Defne? Defne ne oluyor?
Defne aç şu kapıyı.
Defne aç şu kapıyı. Defne! Defne aç şu kapıyı, kırdırtma bana kapıyı.
Defne aç şu kapıyı. Niye kilitliyorsun kapıyı ya?
Defne ne haltlar karıştırdın? Bak öğrenirim ben. Defne aç şu kapıyı.
Ya gidin buradan. Ya gidin.
Yok açmayacak bu. Oğlum benim odamda çekmecede anahtarlar var. Buranın yedek anahtarı da olması lazım. Getirsene açayım şu kapıyı.
Tamam anne.
Şimdi açacağım bu kapıyı. Serkan anahtarları almaya gitti. Bak ne haltlar karıştırıyorsun anlatacaksın bana. Defne aç şu kapıyı, sınırlarımı zorluyorsun artık. Aç şu kapıyı. Defne.
Allah Allah.
Defne.
Çıkıp bir bakalım mı? Hadi.
Defne.
Al anne, bunlar vardı.
Ya hiçbiri açmıyor. Serkan kapıyı kıracak bir şey bul bana. Hemen hadi. Defne. Defne aç şu kapıyı. Bak sinirlerim tepeme çıktı zaten. Sınırlarımı iyice zorluyorsun. Defne.
Defne!
Aç şu kapıyı.
Allah'ım yardım et ne olur.
Defne ne halt karıştırdıysan öğreneceğim. Önünde sonunda öğreneceğim ben. Defne aç şu kapıyı, delirtme beni.
Serkan. Sen anneni al içeriye götür. Böyle tehditle olmaz. Bir de biz konuşalım. Zaten korkusundan kitlemiş kendisini.
Tamam haklısın. Anne, hadi bırak biraz Eylül konuşsun.
Oğlum bana kapıyı kıracak bir şey bul.
Ya anne tamam olur mu öyle şey? Biraz sakinleş. Biz denedik olmadı. Bırak biraz da kızlar konuşsun. Hadi. Hadi gel biz aşağı inelim. Hadi.
İyi hadi. Biraz da onlar denesin.
Defne. Defne ben Eylül.